Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. altı aydan büyük bebeklerimiz için kıymalı sebzeli çorba yapacağız. Bunun için gerekli malzemeler. Şöyle bir miktar kıymamız var. Ee, bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı kullanacağım. Yani bir tatlı kaşığı, bir yemek kaşığı kadar. Bunu bir tık kavuracağım. Çok değil, bir tık. Burada havucumuz var. iki adet orta boy patatesim var. Bir tane soğanım, iki tane sarımsağım var. Kıymalarım bir tık kavrulduktan sonra diğer malzemelerimi de ekleyeceğim. Üstüne bir miktar su çekip pişmeye bırakacağım. Aşama aşama ilk önce sebzelerimizi doğrayalım. Malzemelerimizi küp küp doğradım. Burada bir çorba kaşığı kadar pirincimiz var yıkamış olduğum. Bir miktar kıyma, bir ee, şöyle söyleyeyim, iki çorba kaşığı kadar diyebilirim kıyma. Bir yemek kaşığı zeytinyağı, bir tane küçük soğan, iki diş sarımsak. Onları aldım, tenceremde kavuruyorum. Kıymayı ve soğanları çok kavurmayacağım, bir miktar kavuracağım. Yani öyle yemek yapar gibi değil de hani bir tık kavuracağım. Aromaları birbirine geçsin diye. Şöyle. Malzemelerimizi ekleyeceğiz tenceremize. Malzemelerimizi ekledik. Ocağımızı tekrardan açalım. Yıkamış olduğum bir çorba kaşığı kadar da pirinç ekledim içerisine. Malzemece zengin, besleyici, vitaminli bir çorba olacak. Püre kıvamında bir çorba olacak. Kaynamış su ekleyeceğiz üstüne.
Bebeklerimizin çok seveceği, çok da besleyici bir çorba. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bir miktar daha su istiyor. Bu şekilde su miktarı. Sebzeleri bir tık geçecek kadar su. Pişmeye bırakacağız. Piştikten sonra sizlerle paylaşacağım. Evet, e, çorbamız pişti. Sebzelerin hepsi yumuşadı. Şimdi çorbamızı blenderdan geçireceğiz. Blenderdan geçirdikten sonra ben şu şekilde bebek kavanozlarım var benim. Ben çorbaları bu bebek kavanozların içerisine aktarıyorum. Kapaklarını kapatıyorum. Soğuduktan sonra dolaba kaldırıyorum. Bu şekilde saklarsanız taze taze hemen tüketme zorunluluğunu ortadan kaldırmış olursunuz. Daha uzun süre, yani sağlıklı bir şekilde dolapta saklayabilirsiniz. Ben yine de bu şekilde yapmama rağmen üç günden fazla tutmamaya çalışıyorum. üç kavanoz, dört kavanoz kadar yapıyorum. Ee, hava almadan sakladığım için üç dört gün dolapta saklayabiliyorum. Yani aslında daha uzun da saklanabilir. Dediğim gibi kavanozda konserve misali hava almadan saklandığı için, ama ben tercih etmiyorum. Maksimum üç gün içerisinde tüketiyorum. Bu şekilde kavanozlar tavsiye ederim size de. Blender'dan geçirip bebek kavanozlarımıza dolduracağım. Çorbamız pişti. Şimdiden deneyen bütün bebişlerimize afiyet olsun. Videomuzu beğendiyseniz benzer videolardan da haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın.